Herkese merhaba arkadaşlar.
Berrin Ece'nin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız Berrin Ece?
Oblek.
Oblek. Nasıl yapacağımızı anlatalım mı ilk başta? Malzemelerimiz nelerdi?
Nişasta, su, gıda boyası.
Evet. Evet, bu kadar küçük malzemelerle çok güzel bir deney yapacağız.
Hı hı.
Deneyimizin amacı neydi?
Ne?
Küçük çocuklar için katı ve sıvı ayırdığını yaptırmak içindi, değil mi?
Hı hı.
O zaman başlayalım mı?
Hı hı.
O zaman ben nişastayı kesiyorum.
Hadi.
Nişastanın ne kadarını koyalım? Yarısını koyalım, değil mi?
Evet, yarısını koyalım. <laughs> Sıçrıyor. Karıştırayım mı?
Birazcık su ekleyelim, öyle karıştıralım, olur mu?
Tamam. Olur. Tamam tamam. <laughs>
Evet. Gıda boyasından da birazcık koyalım. Biz yeşil rengi tercih ettik. İsteyen istediği rengi tercih edebilir, değil mi? Dur de bana.
Dur.
Durduk. Bu da tamam. Ve birazcık su koyalım. Ve Ece Hanım karıştırmaya başlasın. Hadi bakalım, karıştırsan.
Ay yeşil oluyor.
Evet.
Burası bir koy, koyu yeşile benzedi bu. <laughs>
Biraz ortalığı kirlettik ama olsun.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Ay arkadaş, arkadaşlar sıçrıyor.
Şöyle şuraları da alalım. Çok sert olduğu için arkadaşlar. Şöyle su koydukça sertleşecek bu. Değil mi?
Hı hı.
Şöyle biraz daha su koyalım mı?
Hı hı.
O zaman biraz daha su koyalım.
Birazcık daha mı sert? Azıcık daha mı sert?
Evet.
Ver bana.
Sertleşmemesi için hızlı hızlı yapalım. Al bakalım.
Arkadaşlar biz bunu karıştırdık. Slime gibi bir şey oldu.
Hatta biz geçen hafta bir slime yapmıştık, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi oblek yaptık. Oblek'te de deneyimizin sonuna geldik. Şimdi size göstereceğiz. Hadi biraz alıp avucumuz içine koyalım.
Tamam.
Hadi al avucumuzun içine sıkalım.
Aç avucunu. Evet.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bu şekilde çocuklarınıza katı sıvı farkını gösterebilirsiniz. Tekrar yapalım. Oynamadıkça bu hamur diyeyim ben size çok sert oluyor ve oynadıkça böyle sıvı hale geliyor.
Arkadaşlar elim taş gibi.
Ellerimiz biraz şey oldu, taş gibi oldu.
Evet, taş gibi.
Tekrar ben sıkacağım. Bak Berrin Ece. Görüyor musun?
Görüyorum.
Slime'a benziyor değil mi?
Arkadaşlar biz videoyu bitirdik. Böyle bir şey oldu. Mutlaka bunu da siz evde denemelisiniz. Like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı da unutmasınlar değil mi?
Evet.
Video içerisindeki açıklamalar
Aşağıda.
aşağıdan bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.